Evet arkadaşlar, ben Enes. Önceki videoları sildim. O videolardan bir şey anlaşılmadığı bana söylendi, anlattığım olaylardan. Onun için bu videoyu daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Ben çok video çeken birisi değilim. Sağa sola yere, herhangi bir yere bakabilirim. Neyse, Müge Anlı programına çıkma sebebimi sizin anlamanız için bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Olayı anlatıyorum. Bundan yaklaşık bir sene önce, hatta bir seneyi geçiyor, ben evden işe, işten eve gidip gelen birisiydim. Oturduğum yer Ankara Sincan, çalıştığım yer İvedik. Gidip gelebilmek için de toplu taşıma araçlarını kullanıyordum. O saatlerde hani insanların belli saatlerde binip işten eve, evden işe gidip geldiği saatlerde toplu taşımaları böyle sıkıştırıyorlar. İnsanlar nefes alamayacakları duruma getiriyorlar. İnsanlar her şekilde temas halinde oluyor. Yani adı üstünde yani insanları sıkıştırıyorlar, insanlar temas halinde oluyor. Hani kimse o durumda olmayı istemez. Ben de istemeden insanlarla temas halinde oldum. Ama bu kadar insanın içinden benim adımı sapığa çıkardılar. Ya arkadaş, ben sapıksam ülkenin yarısından fazlası sapık. Hani burada bir şey olalım. Beraber bir ortak noktayı bulalım. Ben sapıksam ülkenin yarısından fazlası sapık arkadaş. Tamam mı? Ve şunu söylemek istiyorum. Benim devletle hiçbir şekilde sorunum yok. Ben ülkemi, bayrağımı, devletimi seviyorum. Devam ediyorum. Bu hani beni adımı sapığa çıkardıklarını da ne zaman anladığımı daha sonra, biraz sonra anlatacağım. Hani onu anlamam, o beni adımı sapığa çıkardıklarını anlamam bayağı bir zaman sürdü. Neyse, devam ediyorum. Ben evden işe, işten eve gidip geliyordum, gidip geliyordum. Sonra işte aradan biraz zaman geçti. Ben hani insanlar gelip bana sen şöylesin böylesin bir şey demiyorlardı. Ben insanların hani nasıl diyeyim, bana bir şeyler belli etmeye çalışıyorlardı ama ben anlamıyordum. Hal hareketleriyle falan olsun. Bana bir şeyler belli etmeye çalışıyorlardı. Bu psikolojik falan değil.
Yani anlatınca anlayacaksınız zaten. Siz de benim gözümden böyle bir hissedin. Anlattıkça anlayacaksınız. Neyse, insanlar bana böyle değişik değişik bakıyor. Garip hareketler. Bana bir şey belli etmeye çalışıyorlar. Ben anlamıyorum. İş yerindeki insanlar da öyle. Değişik değişik hareketler. Ben ondan sonra çalışamayacak duruma geldim. İş yerinden çıktım. Neyse, biraz evde düşündüm. Bu insanlar bana neyi belli etmeye çalışıyor? Bir türlü anlayamıyorum. Çıkıyorum dışarı, geziyorum sağa sola, orayı burayı. İnsanların hepsi aynı arkadaş. Ya ondan sonra aradan biraz şey geçti, zaman geçti. Abi ilk başta şunu söyleyeyim. Ben insanların bana hani üstüme başıma kılık kıyafetime bakıyordur diye düşünüyordum. Ama bu bir olur, iki olur, üç olur, beş olur, yedi olur. Yok arkadaş. Sürekli böyle. Ben rahatsız olmaya başladım bu durumda. Ondan sonra kendi kendime bir karar aldım. Dedim ki çıkayım başka şehirlere, hem gezeyim hem çalışayım dedim. Bakalım başka şehirdeki insanlar da aynı mı dedim. Ondan sonra çıktım. Hem çalışıyorum hem geziyorum. Yok arkadaş, başka şehirler de aynı. Çanakkale'ye gittim, Antalya'ya gittim. Antalya'da aynı. Antalya'dan da çıktım. Eve geldim. Ankara'ya geri döndüm. Ya arkadaş, bu insanlar bana niye böyle bakıyor? Ne anlatmaya çalışıyorlar? Bir türlü anlamıyorum. Ondan sonra bir akşama kadar ben Ankara'da Kızılay'dı, orası burasıydı gezdim yine. Eve doğru gidiyorum. Yani böyle iki kişi gördüm. Sokak arasında eve doğru gidiyordum. Bir şeyler konuşuyorlardı. Duydum, benim hakkımda konuştuklarından eminim. Ya abi o sapık gibisinden falan filan konuşuyorlardı. Onu duydum. Gidip de geri dönüp sormadım. Sorabilirdim ama sormadım. Dedim ertesi gün ben karakola gideyim, oradan öğreneyim. Gittim karakola. Karakolda da şöyle böyle konuştum konuştum. Adam bir şey yok dedi, beni gönderdi. Ben eve gittim. Bu insanlar beni niye sapığa çıkarsınlar ki adımı dedim. Demek ki taşlar yerine oturmaya başladı. Diğer şehirdeki insanlar da bunu konuşuyor dedim. Benim adımı sapığa çıkarmışlar dedim. Ama neden? Ben kimseye mesaj atmadım. Kötü bir şey söylemedim. Hiç kimseye bir şey yapmadım. Neden benim adım sapığa çıkarsınlar ki dedim. Ben kara kara düşünmeye başladım.
Ondan sonra aklıma teker teker gelmeye başladı. Yapboz parçaları birleşmeye başladı. Ben dedim ki bundan yaklaşık bir sene önce falan oldu olmadı. Toplu taşıma kullanıyordum. İnsanlarla temas halinde oluyordum. Ondan benim adımı sapığa çıkardılar dedim. He dedim. Ama şöyle de düşündüm. Yani o kadar insan içinden benim adımı neden sapığa çıkarsınlar ki dedim. Bunu bir türlü anlayamadım. Hala da anlamış değilim yani. Bunun sebebini bir türlü anlamış değilim. Neyse. Ondan sonra çıktım yine şeye gittim ben. Dayanamadım, bir daha karakola gittim. Bir daha öyle böyle sordum. Adam yok yine senin hakkında şöyle böyle bir şey yok dedi adam. Senin psikolojik sorunun var dedi. Adam beni gönderdi. Adam gitti birisini sordu yazdı. Beni dinlemedi daha fazla. Ben de sinirlendim kendi kendime. Orada başka amirden başka polisler vardı. Onlara dedim ki bunlar hep benim başıma bu toplu taşımalar yüzünden geliyor dedim. Ben size söyleyeyim dedim. Hani ben suçsuzum. Her şekilde çıkar yüzleşirim dedim.